Herkese selamlar arkadaşlar, ben Mustafa Emir Kaymaz. Bugün yeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde ne yapacağız diye sorarsanız tabii ki de her zaman gibi ne oynuyoruz? Kütüphane modu. Kütüphane modunu çok seviyorum. İlk kilimizi şöyle aldık. Ya o arkamda da varmış adam. Arkamdakini hiç görmedim. Adam bizden önce davranmış. Yani bu bizi nasıl aldı? Biz o kadar onu vurduk. Neyse arkadaşlar. Hemen devam edelim. Devam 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 devam. Hop. Ben şuradan bir sızdım içeri var ya. Geçmiş olsun. Adam fark edildi. Birini aldın, diğeri arkamdan geldi. Arkamdan gelmeseydi alabilirdim. Geliyorum, bekleyin. Şimdi hepinizi bir alayım da ben. Şöyle. Lan bu elindeki silah ne bunun? M7 ile beni oradan vurman çok zor. Ben pes etmeyeceğim. Seni öldüreceğim de bu adam niye ölmüyor? Yani bu adam canı bitmiyor. Allah'a şükürler olsun öldü. Adam mermi değil de boncuk yiyormuş gibi davranıyor. Adam buradaymış ya, görüyor musun? Lan adamlar bizim bölgemize geldi. Hadi oynayın artık.
Aa, bu geliyorlar şimdi. Doluşurlar şuraya. Çok riskli maç geçiyor. İyi iyi ki atlamışım oradan. Aa, bu adam geldi. Çok iyi aldık, güzel. Çok güzel. Devam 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 devam. Ya nasıl ölüyoruz ya? Adam gördüm şuralarda. Ay ay ay. HS yedi adama. Ya hocam.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Adam arkamıza gelmiş, adam dibimize gelmiş. Ben yumruklarına. Ya ya. Bekle, koş koş koş. Sakın kimse ölmemesi lazım ha. Kimse ölmemesi lazım dedim, adam öldü. Şuradan bir şekilde almam lazım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi biraz DBS alıp böyle çıkalım ya. Ölmeyin ölmeyin bak. 4 numara oynamıyor. Ben ne diyeyim abi? 1 numara.
Killing spree for the red team.
Tava ölme, tava ölme, tava ölme. Adam tava öldü ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.